Dört odacıkla çizimler yapmaya artık alıştık, değil mi arkadaşlar? Bu şekilde kalbi ve dört odacığını çizeceğim. İki odacık yukarıda, bunlar kulakçıklar. Aşağıya ise biraz daha büyük odacıklar çizeceğim. Bunlar da karıncıklar. Yazalım. Bu RA, sağ kulakçık, LA, sol kulakçık, RV, sağ karıncık ve LV de sol karıncık. Kalbi hep bu bakış açısından, ön taraftan görmeye alıştık. Şimdi işleri biraz değiştirmeye ne dersiniz? Gelin şu kısmı silelim. Bir çift göz çizeceğim şu şekilde. Ön taraftan bakmak yerine üst taraftan baktığımızı hayal edelim. Ne görürdük? Üstten baktığınızı, kulakçıkların olmadığını düşünün. Ne görürdünüz? Önceden bir çizim yapmıştım, hemen ekrana getireyim onu. Evet, işte. Buna bakıp normalde gördüğümüzden ne kadar farklı diyebilirsiniz. O yüzden yapacağımız ilk iş bu görüntüye alışmak. Ufak ipuçları kullanacağız. Örneğin sağdaki kapaktan başlayalım. 1, 2 ve 3 yaprakçıktan oluştuğunu biliyoruz. Gördüğünüz gibi bağlı olan ufak iplikçikler var. Burada ve burada. Bu iplikçiklere chorda tendinea adı verilir. Yalnızca birkaç kapakta chorda tendinea vardır. Bunlardan biri atrioventriküler kapaklardır. İki atrioventriküler kapaktan biri 3 yaprakçığa sahiptir. Buna da 3 yaprak anlamına gelen triküspit kapak diyoruz. Triküspit kapak. 3 yaprak anlamında. Öteki atrioventriküler kapakta, diğerinde ise görebildiğiniz gibi birkaç chorda tendinea mevcut. Bu bize bunun iki atrioventriküler kapaktan biri olduğunun ipucunu veriyor. Bu da öteki yani. Ama bunun yalnızca iki yaprakçığı vardır. Bu mitral kapak olmalı. O zaman geri kalan iki kapak, birisi aort kapağıdır, değil mi? Biri aort kapağı, diğeri ise pulmoner kapak. Hangisinin hangisi olduğunu nasıl anlıyoruz? Bir başka ipucu kullanalım. Burada kan girişi için ufak bir boşluk olduğunu görüyorsunuz. Kan buradan bu şekilde ve şuradan bu yönde akar. Kan bu damarlara gidiyorsa ve bu damarlar kalbin etrafını sarıyorsa, hatırlarsanız bunlara koroner damarlar denir. Bu durumda bunlar arterler, koroner arterler oluyor yani. Bunlar arterler, koroner arterler. Bu koroner arterlere gelen kan bu kapakların hemen dışından gelmektedir. Bunu bir düşünelim.
Kırmızı ile çizdim. Kırmızı ile çizdiğim yerlerde oksijeni vurgulamak istiyorum. Oksijenli kan bu arterlere gidiyor, giriyor. Nereden geliyor peki? Pulmoner kapak olsaydı saçma olurdu çünkü kan henüz oksijenlenmemiştir orada. Buradaki kanınsa oksijenli olduğunu biliyoruz. O halde aort kapağı olmalıdır. Aort kapağının da genelde 3 yaprakçığı vardır. Bu aort kapağımız. Aslında aortu kesip attığımız için çizmedim. Çizecek olsaydık böyle görüneceğini hayal edebilirsiniz. Bu şekilde üstte görünürdü ve kan aorttan çıkardı, değil mi? Fakat biz bu kısmı kestik. Son kapakta da 3 yaprakçık mevcut. 1, 2, 3. Bu da yalnızca mitral kapağın 2 yaprakçığa sahip olduğu anlamına geliyor. Diğerlerinde hep 3 tane var. Bu son kapağımız, pulmoner kapak. Gayet iyi. Buraya çizdiğimiz bazı ipuçları sayesinde konuyu anladık. Koroner arterlerden bahsettik. Buradaki mavi şeylerin ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Bunlar koroner venler, yani toplar damarlar. Bunlarla ilgili çok ilginç bir şey söyleyeyim. Doğrudan sağ kulakçığa boşalırlar arkadaşlar. Vücudumuzdaki çoğu toplar damar, diyelim ki böbreğinizdeki veya topuğunuzdaki bir damar, tüm bunlar nereye boşalır? İki büyük damardan birine boşalırlar. Ya superior ya da inferior vena cava. Vena cava'yı kısaltarak VC olarak yazalım. VC. Evet. Bunlar tüm vücudun kanını alan iki büyük toplar damardır. Eşsiz bir damar kümesi ise koroner venler, yani kalpteki toplar damarlardır. Kalbi beslerler. Bir nevi kendi başlarına sağ kulakçığa boşalırlar. Bu sağ kulakçık değil mi? Kestiğimiz bu odacık. Doğrudan sağ kulakçığa girerler. Bu ikisinden birine gitmezler. Bu ilginç bir özelliktir. Bunu burada da görebilirsiniz. Böylelikle bu çizim üzerinde bahsetmek istediğim son noktaya geliyoruz. Tam merkezdeki bu mavi nokta. Bu nedir? Bu gördüğünüz çok eşsiz bir doku. Bundan farklı ortamlarda, farklı şekillerde bahsetmiştik. Bu atrioventriküler düğümümüz. AV düğümü atriumları yani kulakçıkları ventriküllere yani karıncıklara bağlar ve bir sinyal gönderir. Kendi üzerinden depolarizasyon sinyali gönderir. Kulakçıklar kasılırsa SA düğümünden gelen sinyal AV düğümünden geçmek zorundadır. Ardından aşağı iner ve sağ-sol taraflara ayrılır. Tabii ki diğer kulakçığa da sinyal gönderir. Nasıl göründüğünü kabaca çizdik. Fakat şimdilik tam ortadaki kutuya odaklanıyoruz. Bir sinyali farklı bir yola yönlendirebildiğinizi, diyelim ki elektrik iletim sinyalinin duvarlardan geçmesini, atriyal duvardan ventriküler duvara gönderebildiğinizi düşünelim.
Ya da kapaktan geçebildiğini düşünelim, tamam mı? O halde AV düğümü çok iyi bir iş çıkarmamaktadır. Çünkü AV düğümünün tek amacı gecikme yaratmaktır. Hatırlayın, saniyenin 1/10'u kadar gecikme yaratmak AV düğümünün yaptığı ilginç şeylerden biridir. Sinyali başka yola gönderirsiniz, etrafından dönerseniz bu gecikme gerçekleşmezdi. Fakat şöyle bir gerçek var ki burada gördüğünüz bölgenin tamamı elektrik sinyalini iletme becerisinden yoksundur. Sinyal buralardan geçemez. Bu noktaların herhangi birinde depolarizasyon gerçekleşmez. Kapaklardan bile sinyal geçemez. Bu çok önemli bir detay çünkü böyle bir şey olmasaydı sinyaller herhangi bir yönde gidebilirdi. AV düğümünün etrafındaki bunca şey etkisiz olduğu için herhangi bir sinyal geçmeyecektir. AV düğümü atriumlardan ventriküllere tek geçiş yoludur. Bu şekilde kesit yaptığımızda gayet açık görülüyor. Aklınızdaki son soru şöyle olabilir. Bu neden yapılmış? Maddesi nedir yani? Neyden yapılmış? Bu etkisiz malzemenin yapı taşında ne vardır? Bu şeyin arkadaşlar çoğu kolajendir. Evet, bu etkisiz maddenin çoğu kolajendir. Bunu nereye yazalım? Burada biraz yer açabilirim belki. Evet, yazıyoruz buraya. Bu çoğunlukla kolajendir. Kapakların halkaları ise liflidir. Bunlar lifli halkalardır. Kapakların lifli halkaları ve kolajen arasında hiçbir elektrik iletimi gerçekleşmez. Bunlar miyosit değillerdir. Elektrik iletim dokusu değildir. Temelde proteindir. Bu sebeple buradan sinyal geçmez.